Şimdi binom açılımı ile ilgili test soruları çözeceğiz. Birinci sorumuz. A bir reel sayıymış. Bu açılımın katsayılar toplamı 1 olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamını bulacağız. Katsayılar toplamı bulunurken X ve Y yerine 1 yazılıyordu. 1 yazıyorum. Yazdım. Efendim. 1 çıkacakmış. Katsayılar toplamı 1'miş bu. X yerine 1, Y yerine 1 yazdım. Katsayılar toplamını buldum. A eksi 4'ün 10. kuvveti 1. Kimin 10. kuvveti 1? Ya artı 1 ya eksi 1. Yani bu içerisi ya 1 olacak. Bu içerisi yani tabanımız ya da eksi 1 olacak. A buradan kaç olacakmış? 5. A buradan kaç olacakmış? 3. Ya 3'tür ya 5'tir. Topla gel diyor. Alabileceği değerler toplamı. 3, 5 topladım. 8 cevap C seçeneği olacak. İkinci soru. Açılımında baştan dördüncü terimin katsayısı. Ha, baştan dördüncü terim 8'in sıfırlısı, 8'in birlisi, 8'in ikilisi, 8'in üçlüsü, 8'in dörtlüsü diye giden bu binom açılımının katsayılarında kombinasyondu bunlar. Baştan birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Demek ki şuradan gelecek. Ben böyle de çözülebileceğini söylemiştim ders anlatırken. 8'in üçlüsünden gelecek. O zaman 8'in üçlüsü baştan dördüncü terim çarpı 2x'in 5'i olacak çarpı, çünkü şu 3 ile 5'in toplamı 8 olacak. Eksi y'nin 3'ü olacak. Eşittir. Neymiş bunun katsayısı? 128a. 128 çarpı a çarpı x çarpı y. Gerçekten x üzeri 5 ve y küp gelecek. Demek ki böyle bir şeymiş. Bizim söz konusu baştan dördüncü terimimiz 8'in üçlü kombinasyonuyla başlayacak. Burası 3 ise birinci terimin 5. kuvveti olacak. Burası 5 ise ikinci terimin 3. kuvveti olacak. 8'in üçlüsü 8, 7, 6 bölü 3, 2, 1. Kombinasyon hesabı yaptım. 56. 56 çarpı 2 üzeri 5, 32 çarpı eksi 1'in küpü eksi çarpı x üzeri 5 çarpı y küp 128 tane a çarpı x üzeri 5 çarpı y küp. İşte y küp ve x üzeri 5, y küp ve x üzeri 5 var. Demek ki şu vatandaş buna eşit olacakmış. 128 eşit olacakmış 56 çarpı efendim 32. Buradan a'yı bulacağız. Yani a eşittir. O 128 bölü geçecek buraya. A eşittir. Eksi 56 çarpı 32'yi 128'e böleceğim. 128 2 üzeri 7'dir. 2 üzeri 7, 2 üzeri 5. Yani 4 tane bundan vardır, 4. Yani a eşittir. Eksi 56 bölü 4. 4'e böldüm. Eksi 14 olarak B seçeneği bulunur.
Üçüncü soru, açılımında sabit terim kaçtır? Yani baştan R artı birinci terim deseydik 8'in R'lisi, A üzeri 5'in 8 eksi R'lisi, 1 bölü A küpün R'lisi, A çarpı A üzeri 0. Büyük A'yı bulacaktık biz buradan. Bunu öğrenci arkadaşlara bırakalım. Biz şimdi bu açılımda A'nın, küçük A'nın kuvvetinin 0 olduğunu bulacağız. Nasıl yapacağız? 8'in hangi kombinasyonu? A üzeri 5'in hangi kombinasyonu? 1 bölü A küpün hangi kombinasyonu? İşte K çarpı, hadi o karışmasın büyük A ile. K çarpı A üzeri 0. Ben nasıl paylaştıracağım? Şuraya 3, buraya 5 koysam A üzeri 15 bölü A üzeri 15 gidecek. Burada da 5 kalacak. Yani 8'in 5'li kombinasyonu çarpı A üzeri 15 çarpı 1 bölü A üzeri 15 eşittir K çarpı A üzeri 0. Şu A üzeri 0 şurada işte. Bu gitti. Demek ki K sayımız 8'in 5'li kombinasyonu. Kombinasyon hesabından 8'in üçlüsü de aynı hesaptı. 8'in 5'li kombinasyonu 8'in üçlü kombinasyonu aynı değeri verecekti. 8, 7, 6 bölü 3, 2, 1. Şunlar gidiyor. 56 oluyor. Bu sorumuzun cevabı B seçeneği olmuş oluyor. Dördüncü soru. Ortanca terimi soruyor. Direkt ortanca terimi hesaplarsak 12'nin altılısı çarpı x'in küpünün altılısı çarpı eksi 2 bölü küp kök x'in altılısı. İşte ortanca terim budur. 12'nin altılısı, o şurada dursun. 12'nin altılı kombinasyonu çarpı x üzeri 18 yapar bu. X üzeri 18 çarpı eksi 2'nin 6. kuvveti 64 yapar. Bu da x küp, küp kök x'ten 6. kuvvet x kare yapar. Onu düzenlersek 12'nin altılısı çarpı 64 çarpı şu x kare yukarıya eksi eksi çıkar, x üzeri 16. 12'nin altılısı çarpı 64 çarpı x üzeri 16 ortanca terim oluyor. Bu soruda cevap E seçeneği olmuş oluyor. Bir daha hatırlatıyoruz. Derece çiftse ortanca terim vardı bu açılımda. Derece 12 olduğu için 13 terim var. Tam ortadaki de budur. Açılımında baştan ikinci terimin sondan ikinci terim oranı. Gene R ile uğraşmıyorum ben. Dördüncü dereceden bir açılımda 4'ün sıfırlısı, 4'ün birlisi, 4'ün ikilisi, 4'ün üçlüsü, 4'ün dörtlüsü diye kombinasyondan binom katsayıları geliyordu. Baştan ikinci terim, baştan birinci, ikinci bu. 4'ün birlisiyle başlayacak. Sondan ikincinin, sondan 1, 2 bu. Yani sondan 4'ün dörtlüsü değil, 4'ün üçlüsü. İkinci terim, bunları böleceğim. Demek ki 4'ün birli kombinasyonu çarpı x çarpı 2 bölü x bölü sondan ikinci terim 4'ün üçlüsü x çarpı 2 bölü x. Nasıl paylaştırıyordum üstleri? Şurası 1 ise buraya 3 gelecek. Çünkü 1 ile 3'ün toplamı 4 olacak. Burası 3 ise buraya da 1 gelecek. Şurası 3 ise buraya 1. Efendim 1 ile 3. 1 ile 3'ün toplamı 4. 4'ün birli kombinasyonu 4'tür zaten.
Sonra burası x küp. Sonra 2 bölü x. Bölü ya. Bu da 4'tür zaten. 4 çarpı x çarpı 8 bölü x küp. İşte aradığımız hikayemiz bu. Düzenleyeceğiz biz bunu. Şu 4'ler gidecek. Şurası 2x kare kaldı. Bölü. Nasıl oldu? X ile x küp bölündü. Şurası 8 bölü x karedir. Attım taklayı 2x üzeri 4 bölü 8. Yani bu da ne olacak? Eşittir şuraya yazayım ben. X üzeri 4 bölü 4. X üzeri 4 bölü 4. Nerede var? Cevap B seçeneği. Dediğimiz gibi baştan R artı birinci terim denilerek de çözülebiliyor bu soru. Onu öğrenci arkadaşlara bırakalım. Şüphesiz ki birazcık daha fazla işlem gerektirecek o yol, bu yoldan çözdük. Altıncı soru. X küplü terimin bulunmaması için C kaç olmalı demiş. X küplü terim şuradan bir gelecek. Mesela atıyorum burada 10 tane x küp varsa bu eksi 10 tane x küp olacak ki birbirini yok edecek ki x küpler. X küplü terim ortadan kalkacak. Yani uzun lafın kısası ben şuradan bir x küplü terimi bulayım ilk önce. Bakayım onun katsayısı kaçmış. 4 kombinasyon hesabı 2x birinci terim eksi 3. Burada da dikkat edilirse eksi 3'ün eksisini de alıyorum. Eksiler de karşımıza gelecek. Dikkat edeceğiz onlara. O zaman x küplü terim buraya 3, buraya 1 yazımıyla gelir. Burası 3 ise buraya da 1 kalır. Ben bunu bir hesaplayayım bakayım. 4'ün birli kombinasyonu 4 çarpı 2'nin ve x'in kübü 8 x küp çarpı efendim eksi 3. Eksi 3. Yani eksi 3 ile 32'yi çarptım. Eksi 96 tane x küp. Eksi 96 tane x küpün 96 tane artı 96 tane x küple karşı karşıya gelip birbirini sıfırlaması gerekir ki x küpün ortadan kalkması için. Yani c'nin de artı 96 olması gerekir. Yedinci soru. A reel sayısı kaçtır? Güzel bir soru. Burada aslında iki tane minik soru varmış gibi ÖSYM'nin daha önceki yıllarda sorduğu sorulara benziyor biraz. İlk önce bir n katsayısını, yani düzeltiyorum, n kuvvetini bulacağız. Ondan sonra a katsayısını bulacağız. Biz nasıl yapacağız şimdi? Bakıyorum ki ben x küp var. Aslında bu a çarpı x küpün karesinden eksi 2y var. Eksi 2y'nin 5. kuvvetinden. Şu 2, şu 5, 7 yapar. Demek ki n 7'ymiş. Hani onların toplamı her zaman kuvveti verecekti. N 7'ymiş. Demek ki bizim açılımımız x küp eksi 2y üzeri 7 şeklindeymiş. Ben bu açılımı yapacağım. Kareli ve beşliye. Yani burada bir sürü terimimiz var. Tam şu terimi buluyorum. Şurada kare var, şurada 5 var. Demek ki o zaman 7'nin x küpün karesi eksi 2y'nin 5'i artı diğer terimler var. Beni ilgilendirmiyor onlar. X küpün karesi x üzeri 6 yaptı. Eksi 2y'nin 5. kuvveti y üzeri 5'i bulundurdu. Yani buradaki küçük a sayısını bulmaya doğru yol alıyorum şimdi. Bu 2 ise burası da 5.
İşte gerçekten tas tamam o terimi A'sıyla işte n yardımıyla bulmuş olduk. Hesaplayalım biz bunu şimdi. 7'nin beşlisi 7'nin ikilisidir zaten. 7'nin beşlisi 7'nin ikili kombinasyonudur. 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1'den 21. Yani biz bunu açtığımızda 21 çarpı x üzeri 6 çarpı eksi 32 çarpı y üzeri 5. Artı diğer hikayeler 21 ile 32'yi çarpacağım. 20 tane olsa 640. 640'a bir 32 ekliyorum. Ben kafadan biraz çarpmış oluyorum ama 640'a 32 ekliyorum. 672. Eksi 672 çarpı x üzeri 6, y üzeri 5 vesairesi vesairesi var. Eksi 672 gözüküyor. Şöyle bir ifadeymiş. Zahmetli bir soru. Daha zorca bir soru oldu. Gördüğümüz gibi orada A yerine eksi 672 gelmiş. Cevabımız A seçeneği. 8. soruyla devam ediyoruz. 1 bölü x'in katsayısını bulabilmek için. Ben burada işte x kare çarpı bir şey artı x kare çarpı başka bir şey artı vesaire devam ettiğimde 1 bölü x'in kalabilmesi için x kareyi neyle çarpmam lazım? 1 bölü x küple çarpmam lazım. X kare bölü x küp 1 bölü x kalacak. Yani uzun lafın kısası x kareyi buradan gelecek 1 bölü x küplü bir şeyle çarpacağım. Ki o 1 bölü x getirecek. Çünkü burada 10. kuvvet olduğu için 11 terim var. O 11 terimden bir tanesi benim işime yarıyor. 1 bölü x'i karşımıza getirecek şekilde. Yani x kare çarpı 10'un bilmem kaçlı kombinasyonu. 1 bölü x'in bir kuvveti eksi 2'nin bir kuvveti. Nasıl yapacağım ben şimdi? Burası da a çarpı, hadi x üzeri eksi 1 yazmayalım. A çarpı 1 bölü x. Şimdi ben öyle bir ayar yapacağım ki şu x kareydi. 1 bölü x küp gelebilmesi için bu küp, bu 7, bu da 3 olacak. 1 bölü x'in katsayısını, 1 bölü x'in katsayısını bu şekilde bulmuş oluyorum işte. Yani devam ediyorum ben hikayeme. 10'un üçlüsünü şurada hesaplayayım. 120. 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3, 2, 1. 10'un üçlüsü. Gerçekten 2 kere 3, 3 gitti. 3'e 4. 120'dir yani bu. O zaman şu x küp var. Düzeltiyorum. X kare var. X kare var. 120 var. 1 bölü x küp de geldi. Şu da eksi 2 üzeri 7 eşittir a çarpı 1 bölü x. Gerçekten şunu şuradan 1 bölü x'i yakaladım. 120 ile bunu çarptığımda 120 ile eksi 128 aslında bu çarptığımda bu çıkacak. Evet, olay bitmiş olacak. Yani aradığım a sayısı 120 çarpı eksi 2 üzeri 7. Yani eksisini başa yazayım ben. Eksi 120'yi de 2'nin kuvveti olarak Efendim ne yapabilirim? 5 kere 24, 3 kere 8, yani 8 2'nin kübü gelir. 2 üzeri 10 gelir. 2 üzeri 10 çarpı 15. 15 çarpı 2 üzeri 10 gelir. Eksi 30 çarpı 2 üzeri 9 olur. Buradaki 2'yi burayla bir çarparız. Ona uygun olarak vermiş. 9. soruyla devam ediyoruz. X küplü terimin katsayısı. Yine burada bir sürü terim var. Artı a çarpı x küp artı vesaire. Bir sürüden kasıt 8 kuvvet, 9 tane terim var. X küpü ben şimdi gene ayarlama usulüyle yapmayız. Yani düşünerek, deneyerek yapacağım. Baştan R artı birinci terimi öğrenci arkadaşlar istiyorsalar uğraşabilirler. 8'in hangi kombinasyonu küp kök x'in efendim eksi kök x'in eşittir a çarpı x küp yapacağım. Ben şimdi şu küpten kurtulmanın yolu şuraya 6 versem buraya 2 versem oluyor mu bakayım ben? Oluyor mu? Oluyor sanki. Çünkü küp kök x'in 6. kuvveti burasını x kare yapar. Burası x kare yapar. Şurası da x. Buraya 6 buraya 2 yazdıysam buradaki 6'dan buraya 2 gelir. 8'in ikilisi 8 çarpı 7 bölü 2 çarpı 1 yani 28. 28 çarpı x kare çarpı x. Yani 28 tane x küp geldi. Cevabımız E seçeneği oldu. Tek ayarda bulduk. Bu ayarlamanın da yolu şu. Yolu şu. Burada x küp varsa bu tepeye yazacağımız ya 6 olacak, 8'e göre düşünüyorum. Yani 9, 12 vesaire yazamayacağım belli. Ya 6 olacak, ya 3 olacak, ya 0. Yani 3'ün katları gelecek. Bir başka düşünceyle karekök x olduğuna göre burası ya 0, ya 2, ya 4, ya 6, ya 8. Yani en fazla 3-4 denemede bu soru çıkıyor. Tek denemede bulduk. 10. sorumuz açılımındaki rasyonel terimlerden en büyüğü aşağıdakilerden hangisidir? Rasyonel terim şunun kökten kurtulması demektir. Kök 2'nin kökten kurtulduğu kök 2'nin 0. kuvveti, kök 2'nin karesi, kök 2'nin 4'ü, kök 2'nin 6'sı diye gelir. Yanına da 1'in 7. kuvveti, 1'in 5. kuvveti. Çünkü buradaki açılımdaki diğer eleman buydu. 1'in küpüsü, 1'in 1'i. Bu 7'nin 7'lisi gelecek şuraya. Şu sıfırla tamamlıyorum. 7'nin efendim 5'lisi, 7'nin üçlüsü, 7'nin birlisi. İşte rasyonel terimleri yazdım aslında. 4 tane rasyonel terim var. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. En büyük katsayı ortalardan gelir. Nereden biliyorum ben bunu? Nereden biliyorum? Binom açılımından biraz antrenman yapalım. Çünkü biz binom açılımından, yani Pascal üçgeninde 1, 1, 1, 2, 1, 1, 3, 3, 1, 1, 4 gözüküyor zaten burada. Ortadaki terimler daha büyük sayı çarpan getirecek. 4'ten ziyade 6 daha büyük. O yüzden de onun çarpanı daha büyük. 1, 5, 10, 15, 1. Böyle gittiğim zaman demek ki ortadaki terimi, ortalardaki terimi daha doğrusu, tam ortada değil, bazen iki tane oluyor. Bazen bir tane. 7'nin tam ortası, 7'nin üçlüsü 7'nin dörtlüsü gibi gelecek. Çünkü burada 8 tane terim var. Ortanca terim yok. Bu 8 terimden en büyük ya 7'nin üçlüsü ya 7'nin dörtlüsü olacak. Bizde 7'nin üçlüsü var. Şunu bir hesaplayalım. 7'nin üçlüsü 7, 6, 5 bölü 3, 2, 1. Kombinasyon hesabı yaptım. Kök 2'nin dördüncü kuvveti 2'nin karesidir. 4 çarpı 1 yaptı. Şurası gitti. 35 kere 4. 35 kere 4. 140 oldu. Cevap D seçeneği. En büyük katsayılı terim bu. 11. soru. X üzeri 7'li terimin katsayısını bulacağım. X üzeri 7 buradan gelmez. Buradan da gelmez. İkisinden gelecek. Birincisi şu. Şuradan A x küp gelir. Buradan B x üzeri 4 gelir. Bu A çarpı B çarpı x üzeri 7 olur. Birinci durum bu. Yani şuradan bir x küplü bir eleman hesaplayacağım. Efendime söyleyeyim. Oradan da x üzeri 4'lü açılımda gelen elemanı hesaplayacağım. Çarpacağım. Bir başkası. O da şu olur herhalde. C çarpı C çarpı x kare D çarpı x üzeri 5. Gerçekten C de x üzeri 7'dir. Gene bir 7. kuvvete ulaştım. Başka gelir mi? Yok. Başka yok. Yani 3'e 4. 4'e 3 olmaz zaten. 2'ye 5, 5'e 2 ters olmaz zaten. Zaten burada gelebilecek en yüksek terim x küptür. X küple x üzeri 4'ü çarptım. Sonra x kare vardır. X kare ile bunu çarptım. Sonra x var. X de buradan en büyüğünü çarpsam bile gelmez. Demek ki ben bu iki durumu hesaplayayım. İlk önce şunu bir hesaplayalım bakalım. Yani şuradan x küplü terim getirelim. 3'ün, x'in, eksi 2'nin x küp böyle gelir. Burası 0 olur. Burası 0 çarpı. Şimdi şuradayım. X üzeri 4'lü terim getireceğim. Şuradan. Şuradan x üzeri 4'lü terim. 5'in, 2x'in, 4'ü, 1'in 1'i, bu da 1. Yani ben bunu hesap etsem şimdi 3'ün sıfırlısı 1'dir. Şu da 1'dir. Eksi 2'nin sıfırıncı kuvveti. Yani şunlar 1'dir. Şunlar 1. Tamam, çok güzel. X küp, x üzeri 4. Tamam, x üzeri 7 var. Güzel. 5'in birlisi 5. 2 üzeri 4 16. 5'in birlisi 5. 2 üzeri 4 16. 5 kere 16 80. 80 tane x üzeri 7 geldi. Geldik ikinciye. Zorca bir soru. X kareli terimi getireceğim buradan. Getirelim. 3'ün, x'in, eksi 2'nin şu kare, şu 1, şu da 1 çarpı. X üzeri 5'liği getireceğim burada. X üzeri 5'liği getireceğim. 5'in 2x çarpı 1. Yani şurası 5, şurası 0, şurası 0. Tamam, geldi. Şu 3'tür. Şu da eksi 2'dir. 3 kere eksi 2, eksi 6 gelecek bir kere oradan. Eksi 6 çarpı. Şuralar zaten x üzeri 7'yi verecek. Şu 1 zaten, şu da 1 zaten. 2 üzeri 5, 32. 32 çarpı x üzeri 7. İşte bu ikisini toplarsam ben, efendim zaten şurası 6 kere 30 180. 2 kere 6 12, 192. Yani 80 eksi 192 tane x üzeri 7. 80'e çıkarsak eksi 112 tane x üzeri 7. İki tane soru çözüyormuş gibi olduk burada. Böyle de nitelikli bir soruyla bu dersi sonlandırmış olduk.